İsrail medyası İsrail'in dezenformasyonlarına karşı Fahrettin Altun'un izlediği adımlardan duydukları rahatsızlığı yazdı. Erdoğan'ı devirmek mümkün değil ama Fahrettin Altun ve ekibi derhal durdurulmalı ifadesini kullandılar. Bu gelişmeyi Kastamonu Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Tunay Kamer'le konuşacağız. Tunay Hocam merhabalar, 24 ekranlarına hoş geldiniz.
Merhaba Eda Hanım, teşekkürler.
Sağ olun hocam. Hızlıca başlayalım. Az önce haberimizde de detayları paylaştık. İletişim Başkanlığı İsrail'in dezenformasyonlarına karşı çok ciddi çalışmalar yapıyorlar. Ciddi bir mücadele yürütüyorlar. Ve İsrail'in aslında algıoperasyonları çürütülmüş oluyor ve bunu tüm dünyayla da paylaşıyoruz. Tüm İsrail'in yaymış olduğu o yalan haberler yerle yeksan oluyor. İsrail ise bu durumdan rahatsız. Fahrettin Altun'un durdurulması gerektiğini paylaşıyorlar. Peki Fahrettin Altun neden hedefe konuldu?
Şimdi Eda Hanım, aslında bunu yani siz yayınlarınızda defalarca kez konuştunuz da aslında Türk tarihine baktığınızda Türk tarihi mazlum milletlere her zaman sahip çıkmış. Yani bu Yahudiler de dahil olmak üzere ta 15. yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman'dan itibaren biz herkese kucak açmışız. Yani şimdi bazen zaman zaman diyor ki bizim Filistin'e nasıl bir destek vermemiz, niye destek veriyoruz diyor. Yani biz Yahudilere bile destek vermişiz. Aynı dinden olan neden bunlara destek vermeyelim? Şimdi bu desteğimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde hem insani olarak hem uluslararası ilişkiler düzeyinde ciddi anlamda destek veriliyor. Özellikle bu İsrail'in haksız yapmış olduğu bu müdahaleler kapsamında dünyaya sesini duyurmak adına Cumhurbaşkanımız en yetkili kuruluşlarda bizzat bunu dile getiriyor. Bu kapsamda yine İsrail haklı olduğunu göstermek amacıyla özellikle uluslararası haber ajanslarını da koordine ederek ve sosyalmedya üzerinden ciddi bir dezenformasyon yayarak haklı olduğunu kamuoyuna anlatmaya çalışıyor. Hatta yaymış olduğu İsrail basınının yaymış olduğu haberler birçok dünya lideri tarafından da kullanılmaya başlandı. Zaten bunu takip ediyorduk. Şimdi bu kapsamda özellikle dezenformasyonu veya kamuoyu oluşturma noktasında İsrail'in yanlış bilgiler vererek haklı olduğunu veya Filistin'le ilgili yapmış olduklarını işte ne bileyim belli kampanyalar özellikle biz daha önceden haber verdik veya orası işte o hastanenin altında Hamas vardı veya Hamas İsrailli kadınları sürüklüyor, öldürüyor, işte öldürülen çocukların dişleri ortaya çıktı. Ya da ne bileyim işte uluslararası önemli isimler İsrail'in haklı olduğunu ön plana çıkarıyor. İşte Messi dahi İsrail'i destekliyor gibi bir takım yalanlar ortaya atarak aslında kamuoyu oluşturmaya çalışıyor. Şimdi bu kapsamda özellikle Türkiye'de Dezenformasyonla Mücadele Merkezi haberde de geçtiği üzere daha önce zaten Türkiye'deki birçok yanlı veya yanlış haberin teyiti noktasında ciddi çalışmalar yürütüyordu. Ama son zamanlarda özellikle uluslararası kamuoyunu bilgilendirmek adına, çünkü bu Filistin-İsrail özellikle olayında İsrail'i uluslararası kuruluşlar BBC'den tutun da Washington Post'a kadar Yani birçok uluslararası kuruluş maalesef İsrail'e sınırsız bir şekilde destek veriyor. Açık şekilde destek vermiyorsa da kullanmış olduğu kelimeler ya da ifadelerle aslında İsrail'in haklı olduğunu göstermeye çalışıyor. Şimdi bu noktada sosyal medya üzerinde de müthiş savaşlar var. Yani uluslararası kuruluşların İsrail'e bu desteği vermesini kınayan bazı taraflar var. Özellikle Hindistan Başbakanı da İsrail'e net bir şekilde açıklama yaptı ama sosyal medya böyle söylemiyor. Örneğin Hindistan'a bakıyorsunuz, Hindistan'daki sosyal medya kullanıcıları aslında Filistin'e daha çok destek veriyor. Yani bunu biz söylemiyoruz. Uluslararası örneğin BBC'nin yapmış olduğu araştırmada bu net bir şekilde görülebiliyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Sosyal medya üzerinden de aslında fiziksel savaş haricinde ciddi anlamda bir savaş meydana geliyor. Ama bu noktada maalesef Filistin mazlum halkı yalnız bırakılıyor ve Türkiye'de dediğim gibi az önce konuşmamın başında da söylediğim gibi mazlum milletleri her zaman tarih sahnesinde hem kültürüne hem dinine baktığımızda mazlum milletlere her zaman için sahip çıkan Türk milleti bu kapsamda da en azından Filistin'in haklı olduğunu uluslararası kamuoyuna göstermeye çalışıyor. Ve bu kapsamda da Fahrettin Altun ve İletişim Başkanımız Fahrettin Altun ve Dezenformasyonla Mücadele Merkezi Başkanı İdris Kardaş, burada ismini anmak da gerekiyor. Ciddi anlamda güzel faaliyetler yapıyorlar. Çok güzel. Kamuoyunu doğru bilgilendirilmesi adına. Dediğim gibi çünkü daha sonra buna yani bu dezenformasyonla ilgili çalışmalarını yalanlamadığınız takdirde maalesef Biden başta olmak üzere Fransa liderinden tutun aklınıza birçok batılı lider o İsrail'in yazdığı dezenformasyonu gerçekmiş gibi tekrar ederek kullanıyorlar.
Evet.
Ama Fahrettin Altun,
Tunay Hocam, sesimiz geliyor mu? Kısa bir, evet, internet konusunda bir sıkıntı yaşadık. Fahrettin Altun İsrail medyası tarafından hedef gösteriliyor demiştik. Tunay Hocamız buna dair değerlendirmelerde bulunuyordu. Evet, yeniden iletişim sağladık. Tunay Hocam, buyurunuz, kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Dezenformasyonla nasıl ciddi bir mücadele içerisinde olduklarını söylemiştiniz son olarak. Sesim geliyor mu hocam?
beni duyuyor musunuz?
Duyuyoruz. Evet hocam, buyurunuz, devam edebilirsiniz. Evet, bir arkadaşlarımız bağlantıyı tekrar kurmaya çalışsınlar. Tunay hocamız bizi duyamadılar. İletişim Başkanı Fahrettin Altun İsrail medyası tarafından hedef gösterildi. Bu adamın acilen durdurulması gerekiyor. Erdoğan'ı durduramıyoruz. O halde İletişim Başkanı Fahrettin Altun durdurulmalı şeklinde haberler yapıldı. Bu da demek oluyor ki eğer Fahrettin Altun hedef gösteriliyorsa doğru bir yoldalar, doğru bir iş içerisindeler. Tunay Hocam, yeniden seslenelim. Duyabiliyor musunuz bizi?
Evet, duyuyorum tekrardan, merhaba.
Tamamdır. Hocam, dezenformasyonla mücadele noktasında ne kadar ciddi işler yapıldığını söylemiştiniz son olarak. Buyurun, kaldığınız yerden devam ediniz.
Yani dediğim gibi Erdoğan'la mücadele edemiyorlar. Erdoğan zaten dünya 5'tir büyük açıklaması o Davos'tan sonra zaten özellikle İsrail taraftarlarıyla ciddi anlamda problemler yaşamıştı hatırlanacağı üzere.
Hı hı. Evet.
O noktada şu an yakın çevresi, yakın çalışma arkadaşları ve dediğim gibi İsrail kendini haklı olarak göstermek amacıyla kullandığı basın organlarındaki o haberleri yalanlayan bir birim olarak, çünkü sadece artık dezenformasyonla mücadele merkezi ilk kurulunda Türkçe yayın yapıyordu. Ama şu an birçok dilde yaptığı için uluslararası kamuoyunu gerçekten etkiliyor. Şimdi biz bunu nereden biliyoruz Eda Hanım? Yani baktığımızda sosyal medya ile ilgili çalışmalar yapıldığında Fahrettin Altun'un yapmış olduğu o teyit ya da dezenformasyon içeriği olduğu bilinen mesajlar Ürdün'de karşılık buluyor, Hindistan'da karşılık buluyor, Avrupa'da karşılık buluyor.
Hı hı.
Yani Fahrettin Altun'un mesajları orada da örneğin sosyal medya platformları üzerinden tekrardan paylaşılıyor veya bir hashtag oluşturarak gündem oluşturulabiliyor.
Evet.
Yani söylemek istediğim artık uluslararası basın tek başına istediği şekilde İsrail'e destek veremiyor. Veremedikleri için de bu tepkiler maalesef ortaya çıkıyor. Maalesef diyorum, pardon. Bu tepkiler ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bu tepkilere karşılık da dezenformasyonla mücadele ne kadar doğru iş yaptığı aslında net bir şekilde ortaya konmuş oluyor. Dediğim gibi biz mazlum milletlere her zaman sahip çıkıyoruz. Bunun basın ayağında İletişim Başkanlığı çok profesyonel bir şekilde yapıyor. Biz onları tebrik ediyoruz kesinlikle.
Evet. Peki son olarak şunu da sormak isterim hocam. Özellikle sosyal medya mecralarında yaşıyoruz bu problemi. <clears throat> Instagram, YouTube ve X'ten bahsediyoruz. Buralarda Filistin destekli bir video yayınlanacağı zaman o konuya dair konuşmacılar bu programlarını yayınlamak istedikleri zaman veya bu sosyal medyada içerik üreticileri Filistin'i destekleyecek bir paylaşımda bulunacakları zaman bu sosyal medya hesaplarından bir tavır alıyorlar ve paylaşımda bulunamıyorlar veya paylaştıkları zaman Filistin'i destekledikleri o video yayından kaldırılıyor. YouTube, Instagram ve X neden böyle bir tavır alıyor?
Çünkü diğer dünya devleri gibi onlar da İsrail'i destekliyorlar. Net bir şekilde, hatta kendi kuruluş amaçlarına veya kullanım politikalarına baktığınızda özgürlüklerin sunulduğu bir platform olduklarını iddia etseler de ne kadar yanlı ve taraflı olduklarını gösteriyorlar.
Hı hı.
Özellikle Meta noktasında Meta platform, Meta'nın kullandığı Instagram, Facebook veya WhatsApp grupları maalesef bunu yoğun bir şekilde yaptılar. Hatta siz Filistin'e destek veren bir video yayınladığınızda video anında kaldırılabiliyor. Neden? Topluluk kurallarına uymadığını söyleniyor. Ama İsrail lehine bir açıklama ya da bir video paylaşın. Hamas İsrailleri işte ne bileyim öldürüyor ya da bir takım işkenceler yapıyor değil. O video hiçbir problem yaşanmıyor. Burada zaten Deniyor ki teknik bir arıza ya da gözden kaçmış bir uygulama diyor. Yani karşımızdakiler çocuk değil. Sosyal medya platformunda dev şirketlerse bu tür açıklamalar zaten bize inandırıcı gelmiyor. Dolayısıyla şunu söylemekte yarar var. Biz bu tür paylaşımları yapmaya devam edeceğiz. Her ne kadar kaldırılsa da bir daha yapacağız. Yapmak zorundayız çünkü Filistin halkının sesi ancak bu şekilde dünyaya duyurulabiliyor.
Hı hı.
Çünkü onlar taraflı ve yanlı. Yani yazılımlarına baktığınızda örneğin YouTube'da İsrailli bir Filistinli bir vatandaş diye kelimeyi terörist diye çeviriyor altyazı sekmesine baktığınızda. Yani bu tür şeyler teknik arızalardan kaynaklanmaz. O kodları yazanlar da insan. Dolayısıyla zihinsel altyapılarının ne olduğunu net bir şekilde gösterilebiliyor.
Evet. Hı hı.
Bu konuda belki X yani Twitter birazcık daha böyle sanki özgürlükçüymüş gibi son dönemlerde birazcık daha ön plana çıktı ama orada da hiç öyle değil, göründüğü gibi değil. Arka planında o hashtaglerin engellenmesi ya da gündem çalışmalarıyla ilgili ciddi algoritmik çalışmalar yapılıyor.
Hı hı.
Yani bunu çalışanlar net biliyor ama şu an Twitter birazcık daha belki Elon Musk'ın işte Filistin'e özellikle internet altyapısı veya uydu bağlantısı noktasında destek vereceği noktasında aslında tepkiler biraz daha az. Aslında orada da ciddi anlamda dezenformasyonla ilgili çalışmalar var ki şunu altını özellikle çizelim Eda Hanım. Dezenformasyon yayıldığı sosyal medya platformları en çok Twitter ve Facebook. Yani dolayısıyla Twitter'da o kadar masum değil.
Hı hı.
Diğerlerinde benzer durumlar var ama destek vermeye devam edeceğiz ki mazlum Filistin halkının sesi dünyaya ulaşsın.
Hı hı. Peki bunun da altını çizmiş olalım. Çok teşekkür ediyoruz. Kastamonu Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Tunay Kamer hocamız bizlerle birlikteydi. Hocam değerli katkılarınız için teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.